Şöyle şerbetimi kaynattım. Soğuduktan sonra hemen içerisine yarım çay bardağı pekmezi ilave ettikten sonra güzelce karıştıracağım. Hemen tatlıma geçeceğim. Tatlım zaten sıcakken soğuk şerbeti her yerine gelecek şekilde üzerine gezdireceğim. Şöyle tatlım için bütün malzemelerimi hazırladım. Burada iki yüz elli gram margarin, margarinim var. Onu erittim. Hemen içerisine şöyle bir çay bardağı tahin ilave ediyorum. Ardından bir çay bardağı sulu yoğurt. Hemen şöyle bir yemek kaşığı sirkemi de ilave ettikten sonra sıvı malzemelerimizi güzelce karıştıracağız. Unumu ekledim. Vanilya ve kabartma tozumu da ilave ediyorum hemen. Ardından şöyle çekilmiş cevizim var. Güzel bir şekilde yumuşak bir hamur elde, elde edene kadar yoğuracağız. Hamurumuzdan şöyle parçalar alacağız hemen. Şöyle ikişer parmak kalınlığında kestikten sonra hemen çatalımızı alıyoruz. Üzerine şöyle çatalla şekil verdikten sonra hemen şöyle fırın tepsimize aldıktan sonra fırınımız yüz seksen derecelik ısınmış olacak. Ardından hemen fırına göndereceğiz. Tatlım hazır. Şimdi fırınım ısındı. Hemen şöyle fırınıma göndereceğim. Alt üst kızarsın. Ardından hemen soğuk şerbetimi her yerine gelecek şekilde dökeceğim. bir iki saat dinlendikten sonra servise hazır olacak.